Herkese merhabalar. Çaktırmayın, hala aynı leveldeyim. İsteyen sağ, sağ üstte baksın. Sonra lan nerede ne olmuşuz lan, hop bir anda sola baksınlar, görsünler ne oldu. <laughs> Bugün biraz şöyle levelleri kaç leveliz bilmiyorum ama yüz de aşmış lan, ver yükselt lan. Yüksel baba, on bir olsun bu da. Sen sen de beş yüz tane kartı şuna basayım önce. Sonra da seksen tanesi çok iyi. Sen de yükselttin babacığım. Of mis. bin dokuz yüz daha sekiz bine çok var. Level atma şansımız yok. Şunlar zaten çok pahalı. Yine dev alabiliriz. Cadı yerine artık başka bir şey istiyorum. Ben sıkıldım çünkü cadıdan. Şundan altı tane var mı? Fena bir deste değil. Hiçbir şekilde iş yapacağını düşünmüyorum. Aynen öyle. Hazırsak hadi başlayalım. Yallah. Ne olan geldi? Ne olan ee? Ne olan? Attım o zaman oyuncusuna. Gazerya elli Lion. Lion. Oo bir dakika, işler değişir. Çarpmazsam hiçbir işe yaramayacak. Ama bu adamın hızlı biten, şarjı biten kule birliği var. Yakalarız. Yakalarız. Şöyle bir silahşör atacağım bu arkadaşa. Ve silahşöre büyü atmasını bekliyorum. Atacak mısın büyü? Ne kadar büyük değil mi? Aa, onunla bir alakası yok bunun işin. Ee, bir şövalye atacağım önüne. Nedense bir ayı gelecek gibi hissettim. O nasıl sıçrasın? Sen de soldan biraz vur hele. Biraz keyfimiz yerine gelsin. O şöyle güzel bir çarpma atayım da onunla biraz daha hızlı ölsünler. Çok güzel. Ona vurması çok iyi oldu. Harika. Bir tane daha vurursan hiçbir şey atmam. Oo. Şuna lan çok iyi lan. Sana bir şey diyeyim mi? Harika ha. Okçuyu da attım. O silahı çok güzel. Fıçıyı atmamış olsaydı çok rahat felaket atacaktı. Ama muazzam derece risk aldık. Lan oğlum özelliği bastı yere bak. <laughs> Ve onda oğlum silahşör ne yapıyorsun lan, al o zaman. Silah şöyle bir gücünü emsen onu. Eyvallah eyvallah. E, gücü mücü kalmadı onun. E, çok iyi. Çok iyi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İlk defa çocuklar oyunculuk yani normal yani. Bak paket atıyorum. Abav pakete bak. Abav abav. Ana kuleye ne yapmışız lan biz öyle? Yeri ana kuleye gidelim o zaman. O zaten onunla uğraşıyor. Tomruk atmaz diye düşünüyorum. Felaket kardeşim sen oynuyorsun. Ben bir şey yapmıyorum sana. altı yıl olmuş başlayalı da ee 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 iyi oyundu güzel kardeşim. İyi oyundu. Var mı atacağım başka bir şey, ben atayım. <gasps> Bıs, aynen öyle. Aynen öyle. Tekrar. Quadrador geldi kardeşim. Raptor. Raptor neydi lan, araba markası mı? Raptor. Ama bu Quadrador yani daha da büyük araba galiba. Ya bilmiyorum. Kanka var mı daha atacağım başka bir şey? He. Bence olmamalı. Ay bir kareyle kaçırdık ya şeyi. Neyse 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 dert değil. Aa kaçırmamışız lan. İyi çok iyi. Tamam onun ayı mı? Neyse öyle bir şey bekledim. Ayı mı? Valkür. Hmm, okçuları atacağım mecburen. Ve şöyle atalım. Yeter mi onlar? Yeter ya. dokuz level çünkü. Yani dokuz level gitmesi lazım. Sonrası tomruk tek yiyecekti. Soldan atacağım bu arada. Oo destemiz fişek. Çok güzel. İskelet ordusu.
Adam iyi. Adam iyi. Adamı sevdim. Adam iyi savunuyor. Paketi bakalım hangimiz daha iyi kullanıyoruz aslan parçası. Şuraya gel. Hop hop hop. Sen de şöyle. Aa, oradan kuleye sıçramaz zaten. Yok, kuleye sıçramaz. O onu görüyor, o da onu mu görüyor? Muazzam. Muazzam. E neyin var senin peki? Quebrador. Tralaleritos. Doritos bu. Değil Doritos. O bir tane vurdu. Bir tane sen ona vurdun. Çok güzel. Paket attım, izle şimdi. Paket nasıl atılır? Öyle değil. Aa böyle lap diye atılır paket. Çok güzel. Çok güzel. Neyin var aslan? Kaplan. O yetmiyor biliyorsun ona. Sen, sen çok iğrenç bir adamsın. Sen çok iğrenç bir adamsın. Son anda attın onu. Gördüm. Hem tomruk hem çarpması olmaz diye düşündüm ben. Suç bende. Adama çok fazla anlam yükledim. Paket atacak. O yüzden bu biraz daha önden gitsin ki paket hem ona hem ona yetişmesin. Oha. Oha. Ama hakikaten oha. Ee, silahşör atıp paketi çevirmem lazım. Dua ediyorum ki sağ taraftan şey gelmesin diyerekten. Sağ taraftan bir atarsa onu var ya. Aa, bir de şöyle gel. Bir de şöyle gel. Tamam, hiçbir şekilde hasar almadık. En azından Pekka'dan hasar almadık. Evet. Zor maç. Tomruk iyiydi bu arada. Biraz beleşe hasar vermek lazım da adam beleşe hasar vermeyi pek tercih etmiyor. Ee, şuna gel o zaman, fazla vurmaya gel. O ama gene sen sıçradın ama bir şey değişmedi ki. Paketi öbür tarafa atsın. Soldan şövalye gitsin istediğim o. Daha da güzel oldu. Tomruğun olması benim için daha iyi. Çünkü okçuyu ne yazık ki bir şey atamayacak. Biliyor ki onu öyle atıyorum. Sen de şöyle gel. Tomruk harikaydı. He, hem onu hem onu alabiliyor gerçi. Tamam. Tamam, hala sıkıntımız yok. Hala yok. Hadi vurma. Ö- öldürün artık şunu. Kanka o ne ya? O ne ya? O nedir ya? Biraz hızlı mı alsanız? Ya kaybetti. Kaybetme dert değil de bu şekilde kaybetmek insan canını sıkıyor ya. Adamda üç tane büyü var baba. üç tane büyünün haricinde bir de adam Pekka oynuyor. <laughs> Yani ben bu adama nasıl baş edeceğim ki? Neyin var? Büyülere göndereceğim. Keşke. Keşke. Keşke öyle bir bok yesen. Keşke, baksana şuna. Adamda hem Pekka var hem de üç tane büyü var. Yani bir şey yapamıyoruz adama karşı. İlk başta vurduklarımızın hepsi ama hepsi şey diyeydi. Tamamıyla. Ha, geliyor. Vuracak mı lan hakikaten oradan? Yok, o kadar da, o kadar da yetenekli değilmiş. Yok, yok, yok. Ben gözüme çok büyütmüşüm. Çabuk düş. Tamam tamam. Sağdan vur, sağdan bayağı bir şeyimiz var. Şey çeviriyor. En son çarpmaya attı. Kanka atma artık. Aa yeter.
Şunu alın da var. Oo, bir paket attı, pert etti gene bizi. Böyle bir şey yok. Hayır gel al gel al. Kardeşim gel al, tamam en çok seviyede tamam da yakışmıyor. Aa, bir şey yazmasın diyerekten bastım. Quadrador. Kardeşim bu deste sence de bize çok fazla anti değil mi? Yani eşleşme tamamıyla sendeyken nasıl kazanmam bekliyorsun ki oyuna? Supercell. Ben de oynayabilirdim az önceki oyunu. R tre Latelius pardon. R alttan tre Latelius. Mata. Makat. Matak. Tamam. Batak. Yok değil değil, hiçbir değil. İskelet ordusu. Bir çarpma atarız ona ya. Çünkü on level o. Belki inşallah öldürürse bugün gidip belki bir tane kuleye vurabilir. Keyfine kalmış. Oo. Oo. altı iksir attık. Kendisi beş attı. Şöyle bir şey atayım. Belki o da düşünmüyordur böyle bir şeyi. E tamam, bir tane vurduk. Güzel. Aa, bir tane daha vuracağız. E çok iyi. Sana şunu atacağım. Sana da şunu atacağım. Oo. Tamam. Bayağı bir hasar verdiğim için başka bir şey atmadım buna. Sağdan yine domuz birisini atacağım. Soldan da zaten güzel hasar verecek kartlarımız var. Onu oraya mı attın? Ben yine tek atmıyorlar. Çok güzel, tek atmadı. Harika. Şöyle bir çarpmazsan şövalye yaşar mı? Yani yaşamayacağını da diyebilirdin. Yani niye öldün ki sen şövalye? <laughs> Tamam, o onu görmedi. Harika. Paket atar, onu çok rahat tutarız diye düşünüyorum. O da bunun farkındadır. Paketi yine de attım ama. Kanka o ne? Kanka. Şöyle gelelim mi? Tamam, rahat savunduk. Özelliği basarsa bu defa da bu arkadaş atarım. Ama çok geç attın onu. Biraz daha erken atsan şansın vardı da çok geç atmayı tercih ettin kardeşim. Bu bir tercihti bence. Hata değil yani. Hatayı baban yapmış. Aa pardon. Pardon. Baba hareketler belli. Erkek adam dans etmez. Yavaş. Aşkım çok pardon. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle misin? Sana şöyle atayım da sonra oradan kuleyi görme. Ne kuleyi görme dedim ama kuleyi göresin var sende sanki ya. Çok güzelsin. Ben güzelden anlarım. Basıyorum kardeşim. Felaket atacak buna. Aa. E, felaket atmazsan ikisi zararı. Çünkü o da vuruyor. Hemen şunu da atayım da belki bir iki tane daha vururuz. Atarız oradan. Ok attı. Bir tane daha atayım o zaman. Keyfi biraz kaçsın diye de <laughs> yaparım bunların hepsini. Bir tane vurdum. Çok güzelsin. Seni şöyle öldür artık ona. Gel. O neydi? Bak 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 bak. Sen çözdün ha bu işi. Atacak mısın onu? Ne yazık ki hiçbir özelliğin kalmadı senin kardeş. Efektifin kalmadı. Oo. E şöyle de şöyle o zaman aslan. Yani bu oyunu sadece sen oynamıyorsun ha. Yani haber edin de sana.
Yani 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 çok normal bir şekilde değil mi? Aa, onu görmesin. Al onu kardeşim. Oklara ona da vursa o da alırdı. Adam istemiyor demek ki kardeşim, olabilir. Evet, üç taş mı geliyor? Geldi mi üç taş? üçte bir çarpma atsam peki geldi mi? O iyi, güzeldi, güzeldi. İyi oyundu güzel kardeşim. Var mı diyeceğim bir şey? Yoksa <gasps> bızz. Zamanı gelmişti. Tekrar algoritm, algoritma işte bildiğimiz. Ya Habibi ya Allah geldi bir de altta. Yani Arapça yazdığını düşünüyorum ama orada düz bir çizgi de olabilir, bilmiyorum. Sağ bir şeyim var mı? Oo. Tamam. Şövalyeyle durdurup okçularla... Aa bir dakika, işler değişti. Paket biraz daha mı hızlı dönseydin keşke. Neyse neyse, hiç dert değil, hiç dert değil. Paket hızlı düşer. Tamam. Çok iyi. Onlar sağdan gide dursunlar. Gide dursun. Yeni yeni fiil. Şu öndeki bir tane set alsana. Eyvallah. Eyvallah. Oradan ya sen. Sen şaka yapıyorsun. Hmm, sana atalım. O zaten pek bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Gel. Şöyle gel. Şövalye, teşekkür ederim. Özelliği basmanın hiçbir anlamı yok. Zaten düşmanların hepsini görüyor. Haberin olsun. Belki farkında değil. Prensesi sağ tarafa attım ki aynen de hem orayı hem orayı savunamasın. Kafası karışsın biraz. Kafası karıştı. Bir vurdu. İki vurdu Prensos. Prensos üç vurdu. Çok iyi. Alın onu. Çok iyi lan. Paket attım. Keşke paket atmak yerine şeyle savunsaydık. Şu arkadaşlarla savunsaydık. Neyse, hiç dert değil. Vurur mu? Bence vurmamalı. Güzel. Ben şunu attım o zaman. Atarsan hazırım ben. Atmayacaksın. Savunmada mı kalacaksın yine? O onun arkasına atacak. Güzel. Çarpma atsak belki oraya alırdık. Daha hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Daha fazla eksi zararına gireriz yoksa. Ee, okçuya atacağım. Başka bir şey atmayacak mısın? Şövalye atacağım oraya da. Çok vurur. Gerek yok. Ama hadi be okçu, biraz fazla değil mi? Prensesi yine sağ taraftan attım. Paketim hazır. İyi şans. Vallahi şansa bal aldık bu defa. Ama bizde hiçbir şey yok. Tamam, paket atıyorum. Hop küt. Yalnız şövalyenin canını ne güzel yedik. Gelir mi soldan peki bir şövalye şey? Aslan parçası. Gelmiyor. Adam atmak istemiyor galiba ya. Zorlamayın adamı kardeşim. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Seni şöyle. Seni şöyle. Mini Pekka mı? Gerçi adam evet az önce atmış Mini Pekka'ya doğru. Yani ben niye böyle ilk defa görmüş gibi olduysam. Şöyle paket attım. Düşer. O da onu alır diye düşünüyorum. Temiz. Kanka iyisin. İyisin. Hop son anda yakalarım beni bilirsin. Reflekslerim is coming'tir kardeşim. Şöyle koyuyorum. Oo bir dakika, işler değişti. Bu adam özellikleri çıkarmış. Gelmiş sanki ya. Değil mi? Yani öyle anlaşılıyor. Zaten herkes sana vuruyordu bu arada. Yani neyin şovu ki? Bilmiyorum kardeşim.
Şuna vurun da prensesim yaşasın biraz daha, prenses size biraz daha çile çektirsin istiyorum. Tek istediğim şey o tamamıyla. Prensos of of döşemeye devam ki. Silahşör şuradan atıyorum. Silahşör açar mısın onu? Teşekkür ederim silahşör. Çok iyi bu arada. Harika lan. Vallahi muazzam. Hem savunuyoruz hem atak yapıyoruz. Ya aynen de birkaç şey yapmak o kadar zor ki. Aa, algoritma. La havle ve la kılavından. Güzeldi, kaliteliydi. üçten bir şey gelir mi artık? on bir bin iki yüz altın işte bu. Birden bir şey gelir mi? Bok gelir. Aa! yirmi iki kişi bana sildi atsa çarparaktan gene bir şey olmaz. Haberin olsun. Nasılız? on beş bin de burada var. Bence güzel. Bence keyifli. Keyifli gıcır. Şurada bak geldi. üçten ne geldi? yetmiş tane var kulübesi. Evet, daha kötüsü yok galiba. Şunu direkt geçtim. Aha bir dakika. Bir dakika. Hop. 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 Diğer hesaba sekiz tane çıkmış bundan. Ya uyuyacağım. dört mü? E bir şey kalmadı. yüz doksan altı tanecik. E bitti sayı ya. Vallahi bitti sayı. Şuradan aldım bunu. Hadi bir maç daha atalım ya. Bana bana yetme, ben doymadım. Kaybedelim de gelelim, keyfimiz yerine gelsin. Tamam bırak, tamam yeter, sensin. Yükseltecek herhangi bir şey var mı? Ona bakıyorum. Havai fişekçi yükselsin. Yani kullanmıyoruz ama yükselsin. Sen yükselmek istiyorsun gibi diyorum. Gel, gel sen de yüksel. Deprem yükselsin kardeşim. Şaka yapılacak bir konu değil evet. Diğerlerini yükseltmeyeceğim. Diğerlerini bir sonraki videonun konusu. <laughs> Ozan Kaya mı? Aa, Lucky Star. Aa. Vay be diyelim. Bayağıdır vay be'ye basmıyordum. Bol şans. Ay, tamam tamam bol şans. En, en bol şans sana, tamam mı? Şöyle gel. Basacaksın özelliği biliyorum. Ne kadar ne kadar harika bir özellikti bu. Dur. Dur yani dört yüz vurdun. Ozan alakası bir komboyla. Tamam. Bu adam önce şöyle atalım. İskelet ordusu olduğuna yemin edebilirim bu arada. Ve yapabileceğiniz hiçbir şey yoktu. Denemek istedim. Belki dönmemiştir diyerekten. Tamam var ama belki dönmemiştir bu tur. Şöyle patla onlara. Aynen de hepsine patlar mısın? Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Şuna da şövalyeyi atıyorum. Önüne bir şey atar diyerekten. E bir şey dedim kardeşim yani bir şey. <laughs> Yani insanca bir şey. Paketi kötü attık. Paketi çok kötü attık. Yok tamam tamam güzel. Güzel atmışız paketi. Ama kanka ölmüyor be. Tamam. Şimdi elinde aynı anda ikisi yok. Kıvılcım atarsan çarpacağımı çok iyi biliyorsun. Başka bir şey de atman lazım. Keşke başka bir şey atar yani mini pekka değil de. Tamam. Özelliği basmazsa onu orada çok rahat yeriz. Özelliği basacaktır eminim buna. Şöyle temizden bir çarpma atayım da onlar orada tertemiz ölsünler. Bu, tara- bu tarafa gelmesin. O onu alır diye düşünüyorum. Soldan da hasar veririz. Biz daha önde oluruz.
Aynen öyle. Bir dondurma falan bekledim ama anlık. Tamam, prensese özellikle atıyorum. İskelet ordusu çıktığı için. Ne atacaksın ki ona? Kıvılcım mı? Kanka senin deste Ozan. Yani bilmiyorum Ozan. Bilmiyorum. Paket atmayalım ya. Şunu atalım hadi. Döndürürüz zaten. Oo çok iyi. Çok iyi. Adam üstüne bir de öfke attı. Sen çılgın. Sen rezil. <laughs> Çılgın değil, rezil. Okçuyu atacağım, maksat evrimi dönsün diyerekten. Paketi atıyorum ki desteden çıksın, döndersin kardeşim hepsini. Tamam. Şimdi sağdan atacağım bunu. Niye? Ayıyı sola atar. Ben sağdan iskelet ordusuna çok güzel cevapla benim için daha iyi aslında. Sana bir şey değil mi? Çok çok daha iyi hatta. Ben onu bu taraftayken çok rahat savunabiliyorum çünkü. Şöyle misin? Şöylesin. Kardeşimizin büyüsü de yok. Ya benim için o kadar iyi ki. O kadar iyi ki. Oha yani oha. Nerede bir ağır kart var, hepsini almıştı savunma konusunda. Mini Pekka gelecek sol tarafa. Daha iyi. Güzelinden bir çarpma. Tamam, tertemiz. Vur artık şeye. Heh, heh, heh. Aldın onu, sen çılgınsın. Sen çılgınsın man. Tamam, sen şöyle gel, tamam mı? Güzel güzel güzel, çok iyi. Baba hareketler belli. Seni şunu atalım. Sağdan da gidelim. Çok güzel savunuyoruz lan. Allah var var ya. Felaket bir savunma. Adam pert. Adamın kafası karışık. Adam şu an ne atacağını bilmiyor. Öfkesi var, o yüzden hemen şöyle gelsen kardeşim, fazla yaklaşma bize. Abi abi ne yaptık be? Ne yaptık be Ozan be? İyi oyundu. Felaket geçen bir maçtı. Harika maçtı bu arada. Şu bir gerçek ki antiydik. Ama umurunda dahi değil. Ozan kullanın desteğe bak lütfen. Sen Türksün, gösterirsin Ozan. Evet. İnşallah bağlanacağız, evet. Evet evet evet. Ozan'ı yendik, var mı bir şey? İki yıldız. Aa, tırt. Evet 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 evet. Ve şuradan izle şimdi. İzle. Gene para. Gene para. Yeter artık. Tamam, güzel. Harika maçlardı. Çok keyifliydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a gömçürmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.